Olabilirim.
İyi akşamlar. Ben Zafer.
Teşekkür ederim. Yardımcı ol- olalım Zafer Bey.
İsim neydi?
İsmim Hacer.
Memnun oldum.
Teşekkür ederim. Yardımcı olalım sizlere.
Yemek hazır mı? Bir saniye abla.
Zafer Bey, yardımcı olalım sizlere. Bölgenizde kesinti mi vardı? Farklı bir işlem mi yapmak istemekteydiniz?
Zafer yemek hazır.
Ben yemeyeceğim. Ee, şimdi abla şöyle bir şey. Ben Harbiye Defne'de oturuyorum.
Evet.
Hatay Defne.
Evet.
Hangi sokakta?
dört bin yüz otuz iki.
dört bin yüz otuz iki. dört bin yüz otuz ikinci sokak. Hatay Defne. Elektrik kesil, elektrik kesildi burada.
Evet. Kontrol edelim. Kısa bir süre hatta bekleyebilir misiniz?
Evet beklerim. Adım Zafer.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Bekliyorum.
Teşekkür ederim. İşlemlerinize devam ediyorum.
Kilo.
Sokak veya cadde var mıdır?
Sokak veya cadde var mı?
Harbiye Mahallesi dört bin yüz otuz ikinci sokak.
Harbiye Mahallesi dört bin yüz otuz ikinci sokak. Selman Nasır arkası.
Teşekkür ederim. Kontrollerime devam etmekteyim.
Bekliyorum.
Abi kilo kilo şey közü koyacağız közü. Nargile yapacağız közü koyacağız.
Abi ner?
Beklemiş olduğunuzdan dolayı teşekkür ederim. Şu an arıza kaynaklı bir kesintiniz mevcut. Süre bilgisi aktarılmamış.
Rica ederim.
Sizlere seksen sıfır dört ile biten telefon numaranıza S M S'le bilgilendirme yapılacaktır. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Ya şimdi abla bakın. İki, iki tane yağmur yağdı diye böyle elektrik kesilmez. Planlı kesinti de değil bu. Yani sebebi nedir ben öğrenebilir miyim? Benim hakkım bu.
Dış güçler.
Benim evimde elektrik yok. Ben mesela işten gelmişim bu saatte. Yani ben duş alacağım. Hani mesela yarın da biliyorsun işe gideceğim. Yani böyle olmaz. Her gün kesinti, su da yok. Biz ne yapıyoruz ki? Survivor'a gidelim daha iyi. Böyle olmaz. Ya lütfen bunu bildirin yani rica ediyorum sizden. Bir saat verebilir misiniz bana elektrikle ilgili?
Şu an süre aktarılmadığından dolayı biz süre paylaşamıyoruz. Umarım erken bir sürede verilir sizler için.
Ya anladım. İnşallah gelir yani. Çünkü ben sizi bekliyorum. Duş alacağım.
Umarım en kısa sürede verilir Zafer Bey. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Zafer su hazır.
Bir saniye. Ben, ben içmeyeceğim. Şimdi bana Toroslardan mısın?
Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Yok teşekkürler yani. Şimdi bana bir S M S geldi de ben o S M S'ten bir şey...
İyi akşamlar.
Neyse tamam teşekkürler, iyi akşamlar. İyi günler.
İyi akşamlar.
Ya.